Merhaba arkadaşlar. Bugün tehlikelerle dolu bir vadide uzay gemileri arasında geçecek inanılmaz bir yarış bizi bekliyor. İşte bakın, bu Spid yarış arabası ve burada da iki rakibi. Spid zor bir yarış olacak gibi görünüyor. Merhaba Spid, nasılsın? Yarışa hazır mısın? Harika, ama önce garaja gidelim. Oh, bu da Rob Usta. Nasılsın Rob? Spid'i yarışa hazırlamamız için yardım etmek istiyor musun? Hadi Spid, lastikleri sökerek ve şasinin altında toprağın üstünde uçmanı sağlayacak düz bir parça koyarak başlıyoruz. Ön tarafa iki motor ekleyelim. Ve arkaya da bir pervane. Ve son olarak bir turbo. Spid şimdi yarışa hazır. Bütün yarışmacılar başlangıç çizgisine doğru ilerliyorlar. Bakın işte pist. Bu yarış harika olacak. Üç yarışmacı başlangıç bloklarındalar ve sinyali bekliyorlar. Üç, iki, bir, başla! Ve gidiyorlar. Spid yavaş başladı ama hızla yakalıyor. Sarı uzay gemisi birinci ama rakipleri çok da geride değiller. Şimdi yamaca ulaştılar. Dar girişe dikkat edin. Vay, Spid ve yamaçtan geçemeyen mavi gemi arasında çarpışma oldu. Geri kalan iki yarışçımız dar mağara boyunca yarışıyorlar. Kayalara dikkat edin.
Ve burada yarışın son kısmı. Karanlık tünel. Sarı yarışçı tünele daldı. Spid de hemen arkasında. Başa baş gidiyorlar. Spid yakalıyor. Ve ilk o çıktı. Bitiş çizgisi yakın. Liderliğini sona kadar koruyabilecek mi? Ve Spid bitiş çizgisini birinci geçiyor. Kırmızı yarışçıdan muhteşem performans. Bir dahaki sefere bir başka inanılmaz yarışta görüşmek üzere. Abone olun.